Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli açıklamalar yaptı. Bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bakan Selçuk, şu ana kadar yedi bin firmanın kısa çalışma ödeneği için kendilerine başvurduklarını açıkladı. Selçuk, bayram ikramiyelerine ilişkin yaptığı açıklamada, yığılma olmasın diye kimlik numarasına göre ayarlayacağız. Nisan ayının ikinci ve üçüncü haftasında ödemeleri gerçekleştireceğiz, dedi. Selçuk, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile kısa ve orta vadeli projelerde çalıştıklarını ifade etti. Bakan Bey ile yeni projeler konusunda çalışıyoruz. Her gün yeni adımlar atıyoruz. Vatandaşımız şunu bilsin, biz her zaman yanlarında olacağız ifadelerini kullandı. Koronavirüs salgını sonrası milyonları ilgilendiren çalışmalar yapan ve yeni ödenekler hazırlayan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki son gelişmeleri Bakan Zehra Zümrüt Selçuk açıkladı. Selçuk, kısa çalışma ödeneği, esnek çalışma, emekliye destekler, kısa ve uzun vadeli çalışmaları ayrıntılarıyla değerlendirdi değerli izleyicilerimiz. Selçuk, emekli vatandaşlarımıza yönelik en düşük emekli maaşına vurgu yaptı. iki bin yirmi boyunca en az beş yüz T L ödeyeceğiz. iki bin yirmi boyunca en az beş yüz T L ödeyeceğiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Çalışanları ve emeklileri her zaman koruyacağız. Bu cümleyi tekrar edelim değerli izleyicilerimiz. beş yüz değil bin beş yüz. Evet. iki bin yirmi boyunca emekli vatandaşlarımıza en az bin beş yüz T L ödeyeceğiz. Evet, çalışanları ve emeklileri her zaman koruyacağız ki devlet var olsun şeklinde konuştu Bakan Selçuk. Selçuk, emekli ikramiyelerinin Nisan ayında ödeneceğini hatırlattı.
iki ve üçüncü haftayı işaret etti. Demek ki e, Nisan ayında emekli ikramiyeleri ne zaman ödenecekmiş değerli izleyicilerimiz? Nisan ayının ikinci ve üçüncü haftasında <coughs> numaralara göre, yani bankalara yığılmayı önlemek için e, emeklilik numaralarına göre ikinci ve üçüncü hafta içerisinde ne yapacaklar? E, bayram ikramiyelerinin alımını yayacaklar. Selçuk, kamu bankalarının emeklilerin evlerine bu ödemeleri ulaştıracağını da söyledi. Ödemeler için devletin kasasından on iki milyar T L çıkacak. En düşük emekli maaşı bin beş yüz T L. Emeklilerimize bin beş yüz T L maaş vermeye başladık diyen Selçuk, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz. Çalışanları ve emeklileri her zaman koruyacağız ki devlet var olsun. iki bin yirmi boyunca en az bin beş yüz T L ödeyeceğiz. Bankalar Birliğimiz ile konuştuk. üç kamu bankamız promosyon taahhütlerinde tutarak elden ödeyecekler. Bayram ikramiyelerinin tarihini açıkladı Bakan Zehra Zümrüt Selçuk. Bayram ikramiyelerine de değinen Selçuk, iki bin yirmi bayram ikramiyesini Nisan ayının ilk yarısında hesaplara yatacak. Emeklilerimizin ve çalışanlarının bankalara yığılmasını engellemek için kimliğe göre ödemeyi dağıtacağız. Evlerine maaşları ulaştırmayı planlıyoruz. Nisan'ın ikinci ve üçüncü haftasında ödenecek ifadelerini kullandı. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili açıklamalarda bulunan Selçuk, kısa çalışma ödeneğinin şartını dört yüz elli güne düşürdük. yedi bin firmamız başvurdu. Henüz başvurular sona ermedi. Sürüyor. yedi bin firmanın hangisi büyük ölçekli, hangisi orta ve küçük izliyorum. Şu ana kadar en çok imalat sektöründen başvuru geldi. Brüt ücretin yüzde altmışına kadar ödeniyor. Günlük elli sekiz T L gibi bir ödeme yapılıyor dedi. Uzaktan çalışma verimli gittiğini söyledi bakanlık personeliyle ilgili. Huzurevi ile ilgili önlemleri anlattı Bakan Selçuk. Bakan Selçuk devletin huzurevi hizmetine vurgu yaptı. yirmi bini aşkın büyüğümüze huzur evlerimizde hizmet veriyoruz.
Tüm önlemleri ilk gün aldık. İlk günden itibaren aldık. altı saatte bir ateşleri ölçülüyor. Bilim kurulu ile de sık sık istişare ediyoruz. Giriş çıkışlar huzur evinde kapatıldı diye konuştu. yüz otuz beş milyon T L'den yüz seksen milyon T L'ye çıkardık. Selçuk, kırk üç sosyal yardım programımız var. elli beş milyar lira yardım yapıyoruz. Sosyal yardımlar sıfır virgül dörtlerden bir nokta üçlere ulaştı. Bir kısmına nakdi sürekli yardımlar yapıyoruz. Biz vakıflar aracılığı ile de yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Vakıflara ayırdığımız pay yüz otuz beş milyondu. Aylık artık yüz seksen milyon göndereceğiz. Bu çerçevede destek vereceğiz şeklinde konuştu. Bakan Selçuk, değerli izleyicilerimiz, Vefa projesiyle ilgili destek konusunu da açıklık getirdi. Vefa Destek Programı e, geçen seneden beri uyguladığımız bir projeydi diyerek detayları anlatan Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, ilk etapta yirmi bini aşkın kişiye yardım etmiştik. <clears throat> Bu süreçte altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı gelince bu projeyi verimli hale getirmek için ekonomik kalkan paketinden de bunu dile getirdik. Bunun koordinasyon grubu oluşturuldu. Valiler ve kaymakamların da koordinasyonunda bir grup. Şu anda çok iyi bir hizmet sunuluyor. Sahada çok etkin bir personel gücümüz var. Kızılay, AFAD, ASDEP, jandarma, polis, çok sayıda alışkın personel var. Ramazan bayramında koli dağıtımına da gideceğiz dedi. Ee, Zehra Zümrüt Selçuk, e, Bakan Berat Bey ile yeni projeleri çalıştıklarını ifade ettiler. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile yeni projeler konusunda çalışıyoruz. Her gün yeni adımlar atıyoruz. Vatandaşımız şunu bilsin. Biz her zaman yanlarında olacağız. Hazine ve Maliye Bakanlığı Aile Bakanlığı ve tüm bakanlıklar olarak yanlarında olacağız dedi. Evet değerli izleyicilerimiz, Bakan Zehra Zümrüt Selçuk çok önemli açıklamalarda bulundu. Emekli vatandaşlarımıza yönelik özellikle bu koronavirüs günlerinde birçok yeni avantaj sunuluyor. En düşük emekli maaşı artık bundan sonra bin beş yüz T L oldu. Nisan'ın ikinci veya üçüncü hafta içerisinde e, emekli maaş numaramıza göre yayılmış bir şekilde bin T L emekli ikramiyesini tüm emekli vatandaşlarımız alacak. Kurban Bayramı ikramiyelerini de yine, yine Ağustos ayı içerisinde ortalarında alacaklar değerli izleyicilerimiz. Evet, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Yine böyle sizler için faydalı, e, güzel haberlere ulaşma adına Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı ama daha önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız ki böyle faydalı, güzel bilgiler yayınladığımızda anında cep telefonunuza e, bildirim olarak gelsin ve anında haberdar olun. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın. Sağ olunuz.